Yeni Mersin İdman Yurdu yönetimi, Hacı Baba Lokantası kahvaltı salonunda basından ve kamuoyundan destek beklediklerini belirten bir basın açıklaması yaptı. Yönetim kurulu üyeleri, kulübün geleceği ve hedefleri hakkında önemli açıklamalarda bulunarak basın ve kamuoyundan destek talep etti. Toplantıda söz alan kulüp yöneticileri, Yeni Mersin İdman Yurdu'nun sadece bir futbol kulübü olmadığını, aynı zamanda Mersin'in en önemli markalarından biri olduğunu vurguladı. Mersin'in takımı Mersinlilerin desteğiyle güçlenir diyen yönetim, şehrin bütün dinamiklerini kulübün yanında olmaya davet etti. Kulüp Başkanı Servet Özdemir, Yeni Mersin İdman Yurdu için elinden geleni yapacağını ve bu kulüp için destek beklediklerini dile getirdi.
Bizim sizden istediğimiz bu takımın yanında her zaman olmanız. Futbol bildiğiniz üzere yoruma en çok açık spor dalıdır. Futbolu herkes bilir, herkes sever. İyi niyetli, bilip bilmeden böyle bir yanlış anlaşılmasın, eleştiriler olacak. Her zaman da olduğu gibi futboldur burası. Biz kötü niyetlere karşı sizlerle beraber önlem almak istiyoruz. Çünkü bu takımın yaşaması gerekiyor.
Kulübün teknik direktörü Bayram Toysal, ellerindeki mevcut takımla en iyisini yapmaya gayret edeceklerini söyledi.
Gelen oyuncuların hazır olmadan geldiği, kendi takımlarından değil de birçoğunun boşta olduğu bir dönemde oyuncu transferleri gerçekleştirildi ki eldeki imkanların en iyisi kullanılarak bu yapıldı. Biz de kendi üzerimize düşen ne varsa yapmaya gayret edeceğiz. İşimiz kolay değil ama zor da değil, onu söyleyeyim. Ben tecrübeli bir teknik adam olarak şunu söyleyebilirim. Burada asla Mersin İdman Yurdu takımı bu sene benim görev aldığım süre zarfında belki böyle sıkıntılı sonuçlar alıyoruz, hocam ne anlatıyorsun diyebilirsiniz ama bir an önce toparlayacak ve layık olduğumuz, yani şu an itibariyle nerelerde olmamız gerektiği konusunu birkaç hafta sonra daha net bir şekilde konuşacağız.